Ben Osmanlı'nın çocuğuyum. Aga! Ben buraya yeni gelmiş. Gelmişler özgürlükten bahsediyorlar. Be hey! Hayır. Bölemeyeceksiniz bizi. seksen sene böldünüz.
Seni gözünü kırpmadan vururum. Dönüp arkama bile bakmam. Önümdesin oğlum çünkü.
En sevdiğim şarkıcı Serdar Ortaçgil. En sevdiğim at Kara Murat. En sevdiğim Kürt Madonna. Bir olmadı.
Ne var? Yok, sıkıntı yok. He? Lan Konya yolu, Konya yolundayım, Konya yolunda. Beş şeritli yol.
Bana bir ton işkence yaptılar. Hani Avrupa Birliği işkence kalkmıştı? Hani Avrupa Birliği işkence kalkmıştı?
Sana ulaşmak için her yolu denedim fakat sen bana hiçbir şekilde cevap vermediğin için en son olarak bu Sinan Çetin denen herifin programından sana ulaşmaya çalışıyorum. Bak sesimi lütfen duy. Seni çok seviyorum. Ben...
Sivas ellerinin hangi köyünden?
Yeter ulan ibine.
Yola arabayı koymuşlar resmen. Otopark mı burası?
Hiç. Otopark mı lan burası?
Ben Osmanlı'nın çocuğuyum. Aga! Ben buraya yeni gelmiş. Gelmişler özgürlükten bahsediyorlar. Be hey! Hayır. Bölemeyeceksiniz bizi. seksen sene böldünüz.
Seni gözünü kırpmadan vururum. Dönüp arkama bile bakmam. Önümdesin oğlum çünkü.
En sevdiğim şarkıcı Serdar Ortaçgil. En sevdiğim at Kara Murat. En sevdiğim Kürt Madonna. Bir olmadı.
Ne var? Yok, sıkıntı yok. He? Lan Konya yolu, Konya yolundayım, Konya yolunda. Beş şeritli yol.
Bana bir ton işkence yaptılar. Hani Avrupa Birliği işkence kalkmıştı? Hani Avrupa Birliği işkence kalkmıştı?
Sana ulaşmak için her yolu denedim fakat sen bana hiçbir şekilde cevap vermediğin için en son olarak bu Sinan Çetin denen herifin programından sana ulaşmaya çalışıyorum.